Zeytinburnu'ndan bir fotoğraf karesi getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Bu fotoğraf karesi sosyal medyada gündem oldu. İşte o fotoğrafta belediyede görevli bir temizlik çalışanı yere yatmış taşların arasını temizlerken görülüyor. Belediye Başkanı Ömer Arısoy kavurucu sıcakta fedakarca çalışan Cevat Gençoğlu'nu aradı. Gayretlerinden dolayı tebrik etti. O anlara dair kare ve öyküsü var sırada.
Temizlik çalışanının iş aşkı görenleri kendine hayran bıraktı. Konu sosyal medyaya yansıyınca gündem oldu. O görüntüler Zeytinburnu Belediyesi çalışanı Cevat Gençoğlu'nun sokağı süpürdüğü sırada kaydedildi.
Cevat Gençoğlu 30 yaşında, 9 yıldır temizlik işçiliği yapıyor ve bu işini o kadar özveriyle yapıyor ki bugünlerde sosyal medyanın gündemine oturdu.
Onu gündem yapan görüntüde ise özverili ve gayretli çalışma yer alıyor.
Süpürüyordum, çıkmıyordu. Eğildim, topladım elimle.
Neyi topladın abi?
Göğe topladım. Göğe topladım.
Evet. Peki her zaman öyle zor olur mu çıkarmak?
Yok, çıkmaz. Çıkar.
Çıkar genelde.
Evet.
Çıkmayınca sen yine de azmettin, indin onu yerden aldın.
Evet.
Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, İstanbul'un o kavurucu sıcağında fedakarca çalışan Cevat Gençoğlu'nu aradı.
Hakikaten her yaptığın işi severek yaptığını O yaptığın işi severek yaptığını görmek beni çok mutlu etti.
Tebriklerini iletti.
Bir sesini duyayım, bir tebrik edeyim dedim. Yani hepimiz, görenlerin hepsi bayıldı, çok bizi mutlu etti. Ne diyeceğimi bilemiyorum Cevat kardeşim ya. Allah yardımcın olsun. Benden bir arzun, bir isteğin var mı?
Telefon görüşmesinde ilginç diyaloglar da ortaya çıktı.
Memleket nere Cevat kardeşim? Samsun'un neresi?
Temizlik görevlisinin bekar olduğunu öğrenen Başkan Ömer Arısoy, fedakar temizlik görevlisini evlendirme sözü de verdi.
Evli misin?
Yok, evli değilim.
Bir an evvel evlenmen lazım o zaman. Artık evlenmen şey oldu. Kaç yaşındasın Cevat?
30 başkanım.
Seni derhal evlendirmemiz lazım.
Cevat Gençoğlu'nun azimli ve fedakar çalışması herkese